Yurt dışındaki vatandaşların garibanlığı sebebiyle de bu konu tartışılmadı, kamuoyunun gündemine gelmedi. Ama ilginç bir kanundu çünkü temel hukuk kurallarını ihlal eden, en basit hukuk kurallarını ihlal eden bir kanundu. Yani ne diyor kanun? Diyor ki bu kar zarar ortaklığı ilişkisi şu bu diyemezsiniz diyor. Bundan sonra bu ilişki sadece ortaklık ilişkisidir diyor. Siz de ortaksınız. İster aradaki sözleşmenin geçersizliğini de iptal edemezsiniz diyor. Artı bu konularla ilgili dava açamazsınız. Açılmış davalarda da bu karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilir diyor. Yani bunlar neyi anlatmaya çalışıyoruz biz?
Yani ben mağdur olarak hiçbir hak talep edemeyecek miyim? Tam olarak onu mu söylüyor?
Evet, yani şunu demeye tam olarak onu söylüyor. Türkçesi o.
Hoş geldiniz sevgili Life24 izleyenleri. Ben Ekin Şimşek. Yine Ekin'de Her Konuda programında sizlerle birlikteyiz. Bugün farklı bir konudan bahsedeceğiz. Holding mağdurları ve Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararlarının sonuçları ile ilgili konuşacağız. Tam da bu konuyla ilgilenen Sayın Avukatımız Sayın Mahmut Metin bizlerle birlikte. Şimdi önce Mahmut Bey'i biraz tanıyalım ve sorularımıza geçelim. Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk.
Kısaca sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Mahmut Metin, Türk hukuku ağırlıklı ve uluslararası hukuk ağırlıklı olarak avukatlık yapmaktayız. Bugünkü konumuzla ilgili olarak da uzun yıllardan beri, belki 15-20 yıla yaygın bir dava sürecinde hukuk mücadelesini devam ettiriyoruz. İnişli çıkışlı bir süreç oldu ama Anayasa Mahkemesi'nin bahsettiğiniz gibi kararıyla belki bir kapı açılacak. Bugün kısaca bu konuları değerlendireceğiz beraber.
Evet, peki. Mahmut Bey, şimdi hepimiz biraz konuya muvafıkız. Geçmişte birkaç yıl öncesinde birçok insandan holdingler adına bazı paralar toparlandı. Ve sonra bunların geri dönüşü olmadı diye biliyorum.
Evet. Evet.
Bu konuyla ilgili siz takip ediyorsunuz davayı, ilgileniyorsunuz. Sizin bilginiz nedir?
Şimdi süreç tabii 90'lı yıllardan itibaren Türkiye'deki yerleşik bir takım holdingler yurt dışından belki başlangıçta iyi niyetli olarak para topladılar ve bu paraların Türkiye'de yatırım yapılacağı, özellikle milliyetçi muhafazakar kesimden paralar toplandı.
Süreç nasıl ilerliyor?
Daha sonraki süreçte tabii bu para toplama beklentilerinin üzerinde bir taleple karşılaşınca kar zarar ortaklığı üzerine önceden haber verilmek şartıyla sistemden çıkarak ve belli miktar bazı insanlarda bir süre kar dağıtarak bunu sürdürdüler. Ama tabii toplanan paraların sistem olarak piramit sistemi olduğu için tabandan para gelmediği zaman aksamaya başladı bu. İkincisi, toplanan paraların yatırım yapan insanlar, bu işlerle insanlar, ilgilenen insanlar kanaatimizce Zaten ticareti doğru düzgün bilmeyen veya daha öncesinde ticaret tecrübesi olmayan insanlar ve doğru yatırımlar olmayınca bu paraların pek çoğu yanlış yatırımlarla heba edildi. Sonra
Yani bunlar herhalde çiftçiler, emekliler, normal sıradan vatandaşlar değil mi? Biraz para kazanalım, ekstra bir şeyler kazanalım diye
yatırımcılardan bahsediyoruz.
yatırımcılardan bahsediyorum.
Yatırımcılar aslında çoğunluğu yurt dışındaki insanlarımız, yani çalışan işçi insanlarımız.
Okey. Hmm.
Yani tabii Türkiye'den de vardır buralara para yatıranlar ama onlar bizim konumuz dışında.
Hı hı.
Bir ikincisi bu holdinglerin esas mağdur ettiği kitle yurt dışındaki yerleşik vatandaşlar.
Evet.
Yani işte Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da yerleşmiş insanlar. Bunların yıllarca yaptıkları birikimler, çalışıp işte ağır işlerde çalışıp topladıkları paraları Türkiye'ye yatırım yapmak, karşılıkları olsun diye kendi geleceklerine yönelik, Türkiye'ye yönelik bir yaklaşımla para yatırdılar buraya.
Evet.
Tabii daha sonra gerek ekonomik atmosfer Türkiye'de bozulunca 90'lı yılların yüksek enflasyonu, arkasından işte bir takım siyasi olaylar buna etki ederek sonuçta bu sistem aksamaya başladı ve para dönüşleri olmadı.
Evet.
Para dönüşleri olmayınca davalar açılmaya başladı ve ortaya şu çıktı. Verilen evrakların kar zarar ortaklığı niteliğini taşımadıkları, hisse senedi verildiği, vaatlerinin dışında, yani insanlara anlatılanların dışında başka bir işlem gerçekleştirildiği ortaya çıktı.
Hiç kimse bilgilendirilmedi mi peki bu konuyla ilgili?
Bu konuda bilgilendirme olmadığını, bu olay ayyuka çıktıktan sonra bir takım bilgilendirme faaliyetlerinin yapıldığını biliyoruz ama bunlar zaten olay olup bittikten sonra yapılan bilgilendirmeler. Bunlar da yine şirketlerle ilgili değil. Yani şirketlerin hisse senedi satarken, kar zarar ortaklığı satarken veya ortak alırken ki aydınlatma yükümlülüğü çerçevesinde olmadı bunlar. Yani şirketler böyle bir şey yapmadılar zaten.
Hı hı.
Bu bizim görüşümüz değil. Bu parlamentodaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin araştırma komisyonlarına, SPK'nın yaptığı araştırmalarda bu nitelendirmeler bize ait değil. Yani paranın toplanma şekillerinin nasıl olduğu, kar zarar ortaklığı verilmediği falan. Yani bütün hikaye özetle devlet kurumlarının araştırma raporlarına yansımış bir şekilde. Bunlar bizim görüşlerimiz değil. Ayrıca mahkemelerde devam eden, mahkemelerde bilirkişi raporlarına yansımış şeyler. Dolayısıyla davalar var.
Davalar var yani. Evet.
İnsanlar dava açmaya başladılar. Dava açınca bu defa hukuk süreci biraz ilk başlarda zor gitti. Sonra Yargıtay 11. Hukuk Dairesi bu konuyla ilgili görüşünü değiştirdi ve vatandaşlar lehine diyebileceğimiz kararlar çıkmaya başladı. Bu süreç artık benim de takip ettiğim birkaç davada mutlaka başkaları da vardır. Paralar getirilip depo edildi. Haciz falan baskısı gelmesin diye şirketler tarafından, özellikle bir şirket tarafından. Tam bu arada isim vermesek daha iyi.
İsim veremiyorsunuz.
Yani kişiselleştirmeyelim, herkes biliyor bunları zaten.
Tamam. <laughs> Peki. Evet.
Şimdi Bu aşamada her şey bitti diye düşündüğümüz bir aşamada, yani anayasa, özür dilerim, Temyiz Mahkemesi 11. Hukuk Dairesi'nin kararlarından sonra artık kararların icra edilebilir aşamaya geldiği bir noktada 2019 yılında bir kanun çıkarıldı biliyorsunuz.
Aralık ayında evet, yargı süreci ile ilgili.
Ondan sonra nasıl işledi onu anlatalım birazcık.
Tabii.
2019'da çıkarılan kanun esas aslında bu günkü konumuz Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı ama işin özü, temeli neyi iptal etti Anayasa Mahkemesi? Bu 2019 Aralık ayında çıkan kanunu iptal etti. Şimdi
Neydi bu kanun tam olarak?
bu kanun birazdan detayına gireceğim. Aslında kamuoyunda çok tartışılmalı, çok önemli bir kanun. Aslında Türkiye'nin hesaplaşması gereken bir üslupla çıkarılmış bir kanun. Ama özellikle lüks konutlardan alınan vergilerin gündemi sebebiyle onlar gündeme taşındı, basında tartışıldı. Aynı torba içinde çıkan bir kanundu. Bu konu pek gündeme gelmedi. Yurt dışındaki vatandaşların garibanlığı sebebiyle de bu konu tartışılmadı, kamuoyunun gündemine gelmedi. Ama ilginç bir kanundu çünkü temel hukuk kurallarını ihlal eden, en basit hukuk kurallarını ihlal eden bir kanundu. Yani ne diyor kanun? Diyor ki bu kar zarar ortaklığı ilişkisi şu bu diyemezsiniz diyor. Bundan sonra bu ilişki sadece ortaklık ilişkisidir diyor. Siz de ortaksınız. İster aradaki sözleşmenin geçersizliğini de iptal edemezsiniz diyor. Artı bu konularla ilgili dava açamazsınız. Açılmış davalarda da bu karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilir diyor. Yani bunlar neyi anlatmaya çalışıyoruz biz?
Yani ben mağdur olarak hiçbir hak talep edemeyecek miyim? Tam olarak onu mu söylüyor?
Evet, yani şunu demeye tam olarak onu söylüyor. Türkçesi o. Diyor ki bu konularla ilgili artık dava açılamasın. Ortaklık ilişkisi var mı yok mu tartışma olmasın. Artık ortaksınız. Aradaki sözleşme geçerlidir değildir tartışması olmasın. Bundan sonra bu konu, bu sözleşmeler geçerlidir, ilişki geçerlidir. Parayı yatırmışsanız ve şirket kayıtlarına girmişse siz artık sebepsiz zenginleşme, haksız fiil ve benzeri konularla ilgili dava açamazsınız. Şimdi bunu soru şu, bunu söyleyebilir mi parlamento? Böyle bir karar çıkabilir mi? Şimdi böyle bir kararın çıkmaması gerekir. Çünkü anayasanın 138. maddesinde görülmekte olan davalarla ilgili parlamentoda görüşme dahi yapılamaz. Yani kanun çıkarılamaz. Bir kere buna aykırı. İki, yasama yetkisi burada parlamento, Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun çıkaran meclis yargı organının yerine geçerek karar veriyor. Diyor ki bu konularda karar verilemez. Yüksek mahkemede dahi olsa diyor davalar bu konuda karar verme yer olmadığına dair karar verilir. Yani hakimi yerine geçerek karar veriyor. İki, en temel ilkelerden bir tanesi hak arama özgürlüğünün önüne geçiyor. Diyor ki bu konularla ilgili dava açılamaz. Şu sebeplere dayanarak dava açılamaz diyor. Şimdi Yani ben davayı açarım, saçma sapan bir sebeple de açabilirim ama yargı makamı der ki sizin davanız şu sebeple haksız, reddediyorum der. Yani dava açamazsın demek, yani böyle bir kanun yapma tekniğine aykırı bu iş.
Peki siz bu haksız davadan dolayı tekrar dava açma hakkınız var mı?
Şimdi bu zaten devam eden davaları etkileyen bir şey.
Yani
Diyor ki tabii ki bundan sonra hiç dava açmamışlar için diyor ki dava açamazsınız. Dava açmışları nasıl etkiliyor? Diyor ki bu davaları kapatın. Karar vermesine yer olmadığına dair karar verin ve kapatın diyor. Yani sorunu tamamen kapatan, vatandaşı mağdur eden bir düzenlemeydi. Ama burada özellikle üzerinde durmamız gereken konu kanun yapma tekniğiyle ilgili olarak parlamentonun hak gaspına geçerek, yani kendisini yargı makamı yerine koyması sorun. İki, hukukun temel ilkelerine aykırı olarak kanun çıkarmış olması sorundu.
evet.
Şimdi diğer bir hukuka aykırılık hak arama özgürlüğünü engelliyor dedik. Bir diğeri de şimdi siz herhangi bir konuyu düzenlerken kişiye özgü eşitlik ilkesini, anayasadaki eşitlik ilkesini ihlal eden bir kanun çıkaramazsınız. Şimdi bu raporlarda da belli, Anayasa Mahkemesi de bunu söylüyor zaten karşı oylarda özellikle. Yani toplam 3-5 tane diyelim hadi bir kim oldukları da belli olan firmalarla ilgili özel bir kanun çıkaramazsınız. Kişiye özgü kanun çıkarmak olmaz. Yani kanunlar geneldir.
Yani bu kılıf bulmaktır aslında, değil mi? Bazı şeyleri kapatmak için.
Evet, yani şimdi öyle demeyelim.
Siz söylemeyin, ben söyleyeyim.
<laughs> Evet, öyle demeyelim.
<laughs>
Ama şimdi özetle toparlarsak burayı, bu kanun temel hukuk ilkelerine aykırı olarak çıkarılmıştı.
Evet.
Konu da şuydu, bu bir takım şirketleri üzerindeki dava baskısını ve icra baskısını kaldırmaktı. Ama bunu yaparken temel ilkelere aykırı hareket edildiği için devam eden davalarda taraf vatandaşlar ve avukatları bu kanunun anayasaya aykırı olduğunu belirttiler. Yani gerek yerel mahkemede, gerekse istinaf veya yüksek mahkemelerde bu karar anayasaya aykırıdır. Dolayısıyla iptali için, ey hakim iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvur dediler. Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyu yargı makamları yapmadı. Ben bunun Türk hukuku açısından bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Çünkü her konu kabul, anayasaya aykırılık iddiası ciddi olması gerekir. Her konu, her davada anayasaya aykırılıkla götürdüğünüz zaman eğer ciddi değilse hakimlerin red hakkı vardır. Ancak şimdi bu çok açık bir konu. Yani kör gözüne parmağım tabiri caizse bir konu.
Şimdi Mahmut Bey, kim kimin hakkını nerede nasıl savunacak o zaman?
Şimdi tabii bunun sonucu maalesef ki dediğiniz konuya çıkıyor.
Yani <laughs>
Yani dolayısıyla bir hak varsa ve bu anayasa bir de vatandaşın elinde devam eden davalarla ilgili tek çare bunun Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi, Anayasa Mahkemesi'nin bu konu evet anayasaya uygundur demesi veya hayır uygun değildir iptal kararı vermesi sonucunda yargılama devam edebilir.
evet.
Tek yol bu. Şimdi aslında bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürmeyerek adil yargılanma ilkesinin özü olan hak arama özgürlüğünü de engellediler. Benim kanaatim Türk yargısı görevinin gereği olarak bunları Anayasa Mahkemesi'ne, bu talepleri ciddiye alıp Anayasa Mahkemesi'ne götürmeliydi. Şimdi götürmedi.
Peki bir şey sorabilir miyim hemen orada?
Evet, buyurun.
İnsan Hakları Mahkemesi'ne bu şekilde bir iptal kararı olarak tekrar dava açabiliyor musunuz?
Şimdi bunu sonuç bölümünde, tabii ki en son sonuç bölümünde konuşabilirdik belki bunu ama bir parantez açarak sorunuza cevap vereyim.
Diyelim burada hani bir sonuç bulamadınız.
Bütün bunların sonucunda Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararının sonucunda da eğer sonuç alınamaz ise o takdirde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bu konularla ilgili adil yargılanma ilkesinin ve mülkiyet hakkının ihlali sebebiyle, ilkesinin ihlali sebebiyle başvuru yapılabilir. Yani bunu kısaca kapatıp belki sonuç bölümünde tekrar değerlendirebiliriz. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak burada Anayasa Mahkemesi'ne bireysel, özür dilerim, Anayasa Mahkemesi'ne iptal için başvuru yapılmaması vatandaşların tamamen çaresiz bıraktı ve bu davalarda red kararları verildi ve pek çoğu kesinleşti veya kesinleşmek üzeredir.
Tabii, buyurun lütfen.
Şimdi bir tek çare kalmıştı, buydu ve vatandaşa bu hak verilmedi. Yalnız karara karşı bütün o torba yasadaki pek çok konuyla beraber buna karşı olarak da muhalefet partisi anayasaya aykırılık iddiasıyla iptal başvurusu yapmıştı. Bu iptal başvurusunun sonucu olarak 2020 yılının başında başvuru yapılmıştı. Anayasa Mahkemesi Mayıs ayında görüşerek bu konuyu sonuca bağladı ve bu karar işte geçtiğimiz Eylül ayında, evet geçtiğimiz Eylül ayında yayınlandı.
Eylül ayında değil mi? Resmi gazetede yayınlanan iptal kararı süreci, evet.
Evet, şimdi bu iptal kararı önemli. Çünkü iki sebepten önemli. Yani birincisi Türkiye'deki hukuk devletinin işlemesi açısından önemli. Vatandaşlardan bağımsız olarak Türk hukuk kültürüne katkısı açısından önemli. Yani en azından parlamentoda, mecliste yapılan görüşmelerde şekli olarak bir kanun çıkarılsa bile bu hukukun temel ilkelerine, anayasaya aykırı ise sonuçta Anayasa Mahkemesi'nde bir objektif değerlendirme yapılır ve bozulur diye bir kültürün yerleşmesi açısından önemli. Bir de bu kanun özelinde kör gözüne parmağım işler yaparsanız bu bir yerden dönerin gösterilmesi anlamında önemli. Ben bunun Türk hukuk açısından önemli olduğunu buluyorum. Her ne kadar Anayasa Mahkemesi kararının nitelik olarak Veya dokunması gereken pek çok konuyu dokunmadan sınırlı bir incelemeye tabi tuttuğunu düşünsem de yine de bu kararı önemsiyorum. Karar ne diyor bize? Diyor ki siz 5. madde, 13. madde ve 35. maddeye atıf yaparak bunları ihlal ettiğini söylüyor. Ne diyor? Devletin görevlerine aykırı bir durum söz konusudur. Hakkın özü kanunla sınırlanabilir, hakkın özüne dokunmamalısın diyor. Burada dokunulmuştur diyor bu davalarda. Bir de mülkiyet hakkı ihlal edilmiştir. Ne demek? Diyor ki bu kanunla, bu kanun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının mülkiyet hakkını ihlal eden bir kanundur. Temel ilkelere, hukukun temel ilkelerine, kanun koyma ilkelerine hani kafamıza göre kanun koyduk diyemezsiniz. Bunun bir sınırının olması gerekir. Buna aykırı davrandı. Şimdi bu iyi bir şey. Ne oldu? Anayasa Mahkemesi dedi ki bu aykırıdır. Anayasadaki temel haklara aykırıdır, mülkiyet hakkına aykırıdır dedi, iptal etti. İptal kararıyla ilgili bir kısa bir eleştiriden sonra sonuç bu vatandaşları nasıl etkileyecek? Yürüyen davaları nasıl etkileyecek? Dava açmamış insanları nasıl etkileyecek? O konuya dönelim. Şimdi Anayasa Mahkemesi sadece dediğim gibi sınırlı incelemeler yaptı. 3 maddeden bozdu. Ama burada şunu söylemesini ben çok isterdim. Çünkü bu Türk hukuk kültürünü zenginleştirici bir nitelik taşıyacağını düşünüyorum. Ama maalesef öyle olmadı. Yani özellikle parlamentonun, meclisin, yargı organının yetkilerini gasp ederek, yargıç yerine kendini koyarak, kişiye özel kanun çıkararak, yaptığı konulara, bu konulara da değinerek temel hak arama özgürlüklerinin ihlali sonucunu doğurduğunu da vurgulaması gerekirdi bence. Satır aralarında geçmiş. Bence çok iyi bir konuydu. Türk yargı içtihadı açısından önemli olduğunu düşünüyorum ama bu konu tartışılmadı. Çünkü bu konunun dışında eğer böyle bir içtihat geliştirseydi bundan sonra Anayasa Mahkemesi diğer konularda da atfa yol açabilecek bir içtihat yapmış olurdu. İkincisi, Anayasa Mahkemesi kararı bundan sonraki meclis çalışmalarında dikkate alınır ve daha düzgün, daha doğru hukukun temel ilkelerini gözeten kanunlar çıkarabilirdi. Neyse, bu işin doktrin tarafı. Biz kendi konumuza döner isek, peki bu
Sizin bundan sonraki süreciniz ne olacak Mahmut Bey?
evet, bundan sonraki süreç vatandaş için bizden de daha genel, bizim özelimizde.
Yani çünkü siz bayağı bir uğraşıyorsunuz vatandaşların hakkı için, hukuku için ve birçok insan da belki bunun bilincinde de değil henüz.
Evet, evet, evet,
Yani size ulaşabilirler her türlü, değil mi?
evet, bize ulaşabilirler.
Bu dava sürecini hem takip etmek için hem yeni davalar açabilmek için.
Evet, yani konu da zaten çok taze. Geçtiğimiz ay
Evet.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı resmi gazetede yayınlandı ve bundan sonraki süreç yani çok daha duyulmamış bir konu, yeni yeni duyulan bir konu. Dolayısıyla vatandaşlar için, konu kapanmış olan vatandaşlar için bile bir kapı açan bir karar. Yani buradan şunu anlamalıyız. Bir, hiç dava açmamış insanlar bu Anayasa Mahkemesi bu kararın iptalinden sonra, özür dilerim, bu kanunun iptalinden sonra ki oluşacak iklimde, yeni hukuk ikliminde belki daha şanslı olabileceklerdir. Bu bir ihtimaldir. Umarız öyle olur. İkincisi, esas bu iptal kararı geçmişte devam eden, kanun çıktığında da o zaman devam eden davalarla etkiliyor. Bu insanların davaları kesinleşmişse bile, sonuna ermiş, artık haklarını alamadıkları belli olmuşsa bile, bunların bir kısmı tabii Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruyla gitmişlerdir veya bir kısmı gitmedi. Bunları etkileyecek. Yani burada da ikiye ayırabiliriz. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmış, yani yargıdan sonuç alamadığı için, ey devlet sen beni yargıladın ama şu şu haklarımı ihlal ettin diye Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmış olanlarla ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'nin önümüzdeki süreçte bu iptal kararını göz önüne alarak bu dosyaların yeniden yargılanması için mahkemelerine göndereceğini düşünüyoruz. Yani bu karara bağlı, bu kanuna dayanarak karar verilmiş dosyalarda böyle bir karar vereceğini düşünüyoruz Anayasa Mahkemesi'nin iptal başvurularında.
Hı hı.
İkincisi, Anayasa Mahkemesi'ne başvurmamış ama karar bir şekilde kesinleşmiş ise bunların da yine bu iptal kararına dayanarak yeniden dava açabileceklerini düşünüyoruz. Çünkü ne kadar karar kesinleşmiş olsa bile kararın dayanağı olan kanun sonradan iptal edildiği için burada yeniden bir yargılama kapısı açılabilir ve o davalara yeniden başlayabilirler.
Hı hı.
Şimdi biraz teknik bir konu gözüküyor ama burası çok önemli. Yani bu programın da amacına uygun olarak buranın altını tekrar çizelim, daha basitleştirerek ve vatandaşımızın anlayacağı bir şekilde.
Tabii ki.
Anayasa Mahkemesi'nin yeni tarihli iptal kararından sonra geçmişte özellikle dava açmış ve 2019'dan sonra davaları reddedilmiş. Bu çok önemli, bu tarih çok önemli. Çünkü
Ya bu mağdurlardan bahsediyoruz değil mi Mahmut Bey?
evet, 2019'dan öncekiler için olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü onların karara bağlandığı tarihte bu kanun yürürlükte değildi. Bu kanun 2019'dan sonra yürürlüğe girdiği için 2019'dan sonra, 2019 özellikle Aralık ayından sonra karar verilmiş ve bu kanuna dayanılarak reddedilmiş olan davaları etkileyecek ve bunların yeniden görülmesini sağlayacak.
Hmm. Hı hı.
Özetle davaları 2019'dan sonra reddedilen vatandaşlarımız davaları kaybetmiş olsalar dahi Bu Anayasa Mahkemesi kararına dayanarak yeniden dava açabileceklerdir. Çok basit söylersek bu insanlar için yeniden bir yargılama ve kapısı açılmıştır.
Hı hı.
Yeniden hukuk mücadelelerine devam edebilirler ve yeniden bu uzun yıllara dayalı, artık 30-40 yıla yaklaşmış neredeyse 20 küsur yıllık hukuk mücadelesinde hem psikolojik olarak hem ekonomik olarak maddi manevi zarara uğrayan ve bu mücadeleleri veren, her anlamda bedelini ödeyen insanlara yeniden bir kapı açıldı bu mücadeleyi sürdürebilmeleri açısından ve haklarına kavuşabilmeleri açısından bunu ciddiye almaları ve avukatlarıyla diyalog kurup bu davaları bu Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı çerçevesinde yeniden ele almalarında fayda var.
Evet. Çok yıpratıcı. Umarım öyle olur.
Bugünkü mesajımız bu olsun. İnsanlarımız bu Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararını en azından avukatlarına sorarak ya böyle böyle bir iptal kararı çıkmış, nedir, sonuçları nasıldır, bizi nasıl etkiler diye bilgi alırlarsa bundan sonraki sürece etkisi olabileceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Peki farklı avukatlar da ilgileniyor mu bu davayla, yoksa anladığım kadarıyla siz genelde uzun yıllardır bu durumun içindesiniz.
Bizim bu konuda bir tecrübemiz var ama bütün zaten devam eden davalarla ilgili
Evet, tecrübeniz var. Yani insanlar da istiyorlar gerçekten biraz tecrübeli olsun, hani konuya hakim olsun. O yüzden biz sizin telefon numaranızı da bırakalım yine yayınımızın altına.
takdir sizin, o konuda takdir sizin ama şöyle söyleyelim.
İsterlerse size <laughs> evet, isterlerse size ulaşsınlar bilinçli olarak.
Bu konuda tek ilgilenen hukuk bürosu biz değiliz.
Evet.
Bu konuda mücadele vermiş meslektaşlarımız, gerçekten uzun yıllardır mücadele veren başka meslektaşlarımız da var. Dolayısıyla öncelikle kendi avukatlarıyla diyaloğa girmelerini öneririz. Çünkü dosyanın evveliyatını bildikleri için. Ama eğer bizi uygun görürlerse, tabii arayıp sorarlarsa biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Burada esas önemli olan şey bu hukuk mücadelesini özellikle 2019'dan sonraki karara bağlanmış dosyalarda insanlarımızın mağdur olmayıp tekrar bu açılan yeni yolda haklarını aramalarının için biz üzerimize düşen görevi böylece birlikte yapmış olalım.
Görevi yapıyorsunuz, evet. <laughs> Evet.
Gerisi onlara kalmış bir şey.
Bir Ekin'le Her Konuda programının daha sonuna geldik. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.